on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Konya Alaaddin Camii Selçuklu Sancak Değişimi Töreni.
Yerine say. Kıt hazır. Sağ dön. Git.
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum.
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum.
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum.
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum.
Sağ sola dön. Yerinize marş. Kıt hazır. Sağ sola dön. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımızdan aziz bildiğimiz albayrak bizdedir kardeşlerim. Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğimiz albayrağımız ve pusatımız gök girsin kızıl çıksın ki canımız pahasına bizdedir kardeşlerim.
Güneş ay parlasın ebediyen tacında. Bu saltanat neybeti daim olsun cihanda. O sultan ki, odur sultanlara sultan, var mı alemde hiç böyle başka sultan? Onun devletinde birdir, bey de köle de. Onun gölgesinde şendir can ve cihan. Ya Rabbi bereketli eyle.
Ya Rabbi bereketli eyle.
Ya ilahi saadetli eyle.
Ya ilahi saadetli eyle.
Ya Zülcelal devletli eyle.
Ya Zülcelal devletli eyle.
Aziz Allah izzetli eyle.
Aziz Allah izzetli eyle.
Kudretli nöbetimiz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Sağ, sola, dön. Yerinde say, marş. Bir ileri, marş.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.